Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalıçapkı'nın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halisa her ne kadar da Kazım'ın özür dilemek istemeside de Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce Hahtoç yeğen edilen kuaförler karşı susmayacak ve Halisa'ya haddini bildirecektir. İfahat Fatih için attığı adımı uygulamak için son aya uzak durmasını isteyecektir. Halis aya o kadar çok, çok sevmesine rağmen hattı için hatırını bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.